Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Star Wars Stormtrooper figürümü tanıtacağım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar zırhı var. Arkadaşlar zırhının parçaları var. Burada blaster var, lazer tabancası. Şu şekilde göstereyim hepsini. Arkadaşlar figürün kendisi de şu şekilde. First Order Stormtrooper'ı değil arkadaşlar. İlk İmparatorluk Stormtrooper'larından arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna zırhını giydirelim ama ilk blaster'ını verelim ona. Arkadaşlar ister böyle normal Stormtrooper haliyle, isterseniz de zırhıyla kullanabilirsiniz bu figürü. Şu şekilde ilk önce bunu takıyorsunuz. Ardından bunu şuraya takılacak şöyle bir şey var. Onu alıyorsunuz. Tam olarak bakın şu şekilde yakından göstereyim size. Şuraya takıyoruz. Ben takamadım arkadaşlar. Şimdi takıyorum. Şu şekilde olacak. Tam olarak. Tamam, taktık. Şu şekilde arkadaşlar. Ve bu kolluğunu takmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu kolluğu da taktık mı figür tamam oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde zırhını da giydirdik. Bu şekilde arkadaşlar Commander Stormtrooper oluyor. Arkadaşlar kolu indirelim. Bunu çıkarttığınızda normal Stormtrooper oluyor arkadaşlar. Benim birkaç tane daha Star Wars figürüm vardı arkadaşlar. Getireyim onları da hemen. Arkadaşlar geliyorum şimdi. Geldim arkadaşlar. Şu şekilde Obi-Wan'ın figürü. Kapşonu çıkarabiliyorsunuz. Şu şekilde ışın kılıcı var. Ve burada Chewbacca var arkadaşlar. Şu şekilde tüylerini falan da yapmışlar. Yakından göstereyim. Şöyle kemeri var. Yani iyi yapmışlar arkadaşlar figürleri. Yan yana koyalım hepsini. Ups, <laughs> düştü Chewbacca. Sabit dursun. Tamam. Ups. Takalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.